Siparişler Evden yeni bölümünden herkese merhaba. Bugünkü tarifimiz fast food deyince ilk akla gelen hamburger. Çok özgün bir tarif bulduk. Hadi malzemeleri inceleyelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimizde şöyle tereyağımız var, pekmezimiz var, beyaz sirkemiz var, yumurtamız var ve galetamız var. Bu malzemelerle hamburgerimizin etini ayarlayacağız. Şimdi şöyle burgerimizi doldurmak için işte halka soğanlarımız var, domatesimiz var ve kıvırcığımız var. Şöyle burger peynirimiz var, ekmeğimiz var ve yaklaşık 200 gram kadar etimiz var. Hadi başlayalım. Şimdi Sayın Hocam, ilk başta ne yapıyoruz?
Evet, şimdi önce etin malzemelerini ayarlayacağımız için diğerlerini kenara alabilirsin istersen.
Tamam, şöyle hemen. Tak tak. Evet.
Şimdi yumurtayı kıralım.
Direkt buraya çırpmadan.
Hı, İçine.
Tezgah parçası.
Tamam.
Hop şöyle. Evet.
Bir tatlı kaşığı pekmez koyalım.
Şöyle mi yapayım?
Fark etmez, içinden de alabilirsin.
Evet.
Tamam. Bir tatlı kaşığı sirke koyalım.
Hatta şu malzemeleri şöyle şöyle alalım. Beyaz sirkemizden de bir tatlı kaşığı koyuyoruz. Evet.
Tamam. Bir yemek kaşığı şey koyacağız, galeta unu.
Evet. İyi böyle.
Yeterli. Tamam.
Ya bu çok farklı bir karışım ama yani <laughs> ben ilk defa böyle duyuyorum.
Evet. <laughs> Ben de ilk defa gördüm YouTube'da. Ama lezzetli olduğu konusunda söylemler var. <laughs> Bakalım güzel olur.
Hep beraber göreceğiz.
Aynen. Bir parça tereyağı koyacaksın, tuz ve karabiber koyacaksın, sonra yoğuracaksın azıcık.
Tamam.
Bir parça dediğim çok büyük olmasın yani, ufak bir parça.
Şöyle iyi mi?
Evet, o yeterli.
Tamam.
Tamam, onu da kenara alabilirsin. Tuz ve karabiber.
Tuz ne kadar koyacağız?
Bir kaşık tuz koyalım. Çok olmasın.
Yok, tamam, dolu değil.
Tamam.
Ve karabiber hemen geliyor. <laughs> Kamera arkasında arkadaşlar şöyle. Tamam.
Doğru doğru.
Evet, şimdi karabiberimizden de bir kaşık ekledikten sonra şöyle ufak ufak karıştırmaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimizi kızartmaya geçeceğiz. Şöyle ocağımızı açalım.
Biraz yağ koyduk.
Evet, biraz alalım şuraya. Direkt atalım mı?
Yok, kızsın önce bir.
Evet arkadaşlar, şimdi kızgın yağ etimizi atacağız. Wow.
Bunu biraz yana kaydır ki.
Arkadaşlar bu sırada da mayonezin yerine özel bir sos ayarlamak istedik şöyle. Bu sosumuzu şöyle labne ile, nane ile ve limonla hazırlayacağız. Şöyle 2 tatlı kaşığı labneden şöyle alacağız. Hop.
Hı.
2 damla.
Birkaç damla sıkabilirsin.
Tak tak. Hadi bu da bizden olsun.
Biraz daha sık. Hı hı.
Sıkayım biraz da.
Tamam, çok şey olmasın.
Tamam. Limon sıkıyoruz. Ve bir kaşık da nane ekleyeceğiz bu sosumuza.
Evet.
Bu güzel bir sos.
İsteyen sarımsak falan da ezip koyabilir.
Evet, hocamdan gördüğünüz gibi bir tavsiye geldi. İsteyen sarımsak da ezip koyabilir bu sosa. Şimdi üzerlerine cheddarları koyacağız arkadaşlar şu biçimde. Burger peynirlerimizi. Evet arkadaşlar, şimdi burgerimizi hazır hale getirmek üzereyiz. Etlerimiz oldu. Birazdan bakacağız. Şöyle tavana hazırladığımız sostan sürerek başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Dırın dırın dırın. Burada bu müziği alırız. Hop. Etlerimiz hazır. Efsane. Arkadaşlar. Felaket.
Hı.
Şu biçimde burgerimiz hazır.
Koy yani.
Özel tarifiyle. Artık gerisi sizde. Evet arkadaşlar. Bir Siparişler Evden programının daha sonuna geldik. Bizi beğenip paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Pusatımın üzerine yemin ederim ki... Neyse. <laughs> Evet arkadaşlar, şöyle bir ekstra yapalım istedik. Şunu bir ikiye keseceğiz. Ardından servise hazır hale getireceğiz. Direkt alayım mı, ne yapayım?
Tabii inşallah güzel böyle
Yavrucuğum bu bıçak kesmiyor. Bıçak kesmiyor.
Sıkıştır ikimizi.
Of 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 of.
Yırtmadan yırtmadan. Ay, hayır, açayım yine. Yes.
Ya sen ne oldun? Sen ne yaptın bize?
Okay.
Hohoho, süper. Biz bundan da kapak yapalım ya. Aynen, şu ikisine de çöp takalım. Bak artık inovatif şeyler, anladın mı? İşin zevkindeyiz. Hoppa. Bekleyin, geleceğim.